Aşağıdaki grafiklerde bezelye bitkisinin çiçek rengi yönünden çaprazlanması sonucunda oluşma ihtimali olan bezelyelerin fenotipleri verilmiştir. Buna göre bu çaprazlamalar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Birinci çaprazlama sonucunda %100 mor çiçekli bezelyeler oluşmuştur. İkinci çaprazlama sonucunda ise %50 mor, %50 ise beyaz çiçekli bezelye oluştuğunu görüyoruz. Şıkları inceleyelim. A. Birinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin fenotipleri farklı olabilir. %100 mor çiçekli bezelye oluşması için. Bunu nasıl yapabiliriz? Büyük A, büyük A şeklinde mor çiçekli bezelyeyi alabiliriz. Baskın gen olarak düşündüğümüzde ve beyaz çiçekli bezelye ile çaprazlayabiliriz. O da küçük a küçük a çekinik genlerine sahip. Ve baktığımızda büyük A küçük a, büyük A küçük a, yine büyük A küçük a ve büyük A küçük a şeklinde %100 mor çiçekli bezelye oluşacaktır. Yani birinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin fenotipleri farklı olabilir. Mor ve beyaz çiçekli bezelyeyi çaprazlayarak %100 mor çiçekli bezelye elde edebiliriz. B. Birinci çaprazlama sonucunda oluşan bezelyeler melez genotipli olabilir. Evet, burada büyük A küçük a şeklinde melez genotipli bezelyelerimiz olacaktır %100. Yukarıdaki gibi çaprazladığımızda doğrudur. C. İkinci çaprazlamada kullanılan bezelyelerin genotipleri aynıdır. %50 mor, %50 beyaz çiçekli bezelye oluşturmak için büyük A, küçük a, küçük a, küçük a şeklinde bezelyelerimizi çaprazlayalım. Ve burada büyük A, küçük a, büyük A, küçük a, küçük a, küçük a ve küçük a, küçük a şeklinde mor ve beyaz çiçekli bezelyelerden %50 oranında oluşur. Ve bezelyelerin genotipleri aynı denmiş. Bunların genotipleri birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Yanlıştır. Cevabımız C şıkkıdır. D şıkkını okuyalım. İkinci çaprazlamada oluşan mor çiçekli bezelyelerde beyaz çiçek geni vardır. Evet, oluşan bütün bezelyelerde beyaz çiçek geni bulunacaktır. Doğrudur.